Arkadaşlar bugün size adil insanların 7 özelliğinden bahsetmek istiyorum. Hocam dünyada adalet mi var? Bulunduğumuz ortamda kaç tane adil insan var? Maalesef adaletli insan sayısı gittikçe azalıyor. İnsanlar menfaatleri, kendi çıkarları doğrultusunda adaleti döndürebiliyorlar, saptırabiliyorlar. Ama gerçek anlamda adil olan insanlar asla bunu yapmazlar. Adaletin düzgün işlediği, adil insanların işveren ve yönetici konumunda olduğu bir dünya daha güzel bir dünya. Bu tarzda insanlar varsa çevrelerinde lider konumundadırlar ve o insanlara herkes hayranlık duyar. İnşallah bu maddeler bizlerde de vardır. Bakın bakalım çevrenizde bu özelliklere sahip kaç tane tanıdığınız var? Adil insanların 7 özelliğini hemen veriyorum. 1. Yalan söylemezler ve her durumda doğruyu söylerler. Çıkarlar, menfaatler ne olursa olsun onu ilgilendirmez. O doğru neyse onun arkasındadır. Yalan asla söylemez. Çok güzel bir özellik. 2. Haksızlığa karşı tepki gösterirler ve haksızlığı asla kabullenemezler. Haksızlığın, adaletsizliğin olduğu yerde ben yokum deme cesaretini gösteren insanlar adil insanlar. Kaçımız bunu yapabilir? Kolay mı? Zor. 3. Herkese hakkını verirler. Şimdi hak sahibine hakkını vermek insanı yüceltir. İnsanı karşı tarafın gözünde büyütür. Bugün en büyük sıkıntılardan, problemlerden birisi şu. Hocam bize hakkımızı vermiyor. Çalıştırıyor bizi köle gibi. Hak ettiğimiz parayı alamıyoruz. Çalıştığımızın karşılığını göremiyoruz diyen insanlar var. Gerçekten Allah razı olsun ben hak ettiğimi alıyorum diyen kaç kişi var? Ama adaletli bir insanın altında çalışıyorsan benim hakkım ne olacak diye düşünmezsin. O zaten seni düşünür. Keşke her işveren böyle olabilse. 4. Her durumda gerçekleri savunurlar. Onun için önemli olan gerçeklerdir. Nerede doğru varsa o oradadır. Yamuk işle alakası olmaz. Ve karşılığı ne olursa olsun, ona ne öderlerse, ne verirlerse versin, yamuk işi doğru göstermeye onun vicdanı el vermez. 5. Kişiler hakkında karar verirken objektif olurlar. Benim düşüncemden, benim yakınım, akrabam, benim sevdiğim dostlarım önemli değil. Objektif ol. Hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Yapılan doğru mu, yanlış mı? Yanlışsa oğlu olsa kabul etmez. Onlar Objektif. Hak neyse, doğru neyse, yapılması gereken neyse onlar onu yapıyor. Allah herkese versin. Güzel bir özellik. Maalesef herkes kendi siyasi düşüncesinde, kendi kafa yapısındaki insanları bir yerlere getiriyor. Hak eden değil, adamı olan, yakını olan bir yerlere geliyor. Bunların yönetici, bunların işveren olduğu bir dünyada hak eden, işini düzgün yapan, çalışan insanlar bir yerlere geliyor. Objektif o. 6. Her konuda adaletli davranırlar. Hiçbir şekilde taraf tutmazlar. Şimdi tarafkirlik varsa bunlar yok. İlla benim adamım olsun anlayışı her yerde var, bunlarda yok. Önce adam olsun kardeşim. İşini düzgün yapsın. Her konuda işini düzgün yapan insanların destekçisi bunlar. Onların arkasında. Böyle bir dünyada işler düzgün yapılır ve işler düzgün yürür. Gerçekten buna bizim ihtiyacımız var. 7. İnsan ayrımı yapmazlar, herkesi eşit görürler. Allah'ın yarattığı her insan eşit. Rengi ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, düşüncesi ne olursa olsun herkes eşit. Ve ona göre kimseyi kimseye üstün tutamazsın. Herkese yaptıkları işe göre muamele etmek zorundasın. Peygamber Efendimizin anlayışında da bu var sallallahu aleyhi ve sellemin. Okumuştum ben veda haccındaki sözlerinde o eşitliği çok güzel vurgulamış. Kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Allah insanın görüntülerine bakmaz. Beyaz mı, siyah mı, renklerine bakmaz, kaportalara bakmaz. Neye bakar? Allah insanın kalplerine bakar, yaptıkları işlere bakar. Böyle söylüyor Peygamber Efendimiz. Gerçekten bu anlayış bu insanlarda var. Onlar insan ayrımı yapmadan herkese eşit mesafede yaptıkları işe göre insanlara değer veren bir yapıya sahipler. Allah bunları sayısını arttırsın. Adaletli insanların yönettiği bir dünya daha güzel bir dünya. İnşallah bu maddeler bizlerde de biraz vardır. Eksiklerimiz varsa eksiklerimizi giderelim. Bu maddelerin tamamı bizde olsun. Ve şunu unutmayın. Adaletin olduğu yerde güven vardır. Güvenin olduğu yerde birliktelik ve kaynaşma vardır. Adil olun, adil kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.